Bu film en sevdiğiniz kişinin acı çekmesi ve onu kaybetme ihtimaline karşı ölüme ne kadar hazırlıklı olduğunuza dair bir hikaye anlatıyor. Bir anne, tek başına bir anne, on beş yaşında kızı tekerlekli iskemleye bağlı ve sık sık oksijen desteği almak zorunda. Aslında kaçınılmaz son belli ve bir gün ölüm onu almak üzere gelir. Kız ölümün canını almasını bir süre ertelemesini ister. Bu size uçuk bir öykü gibi gelmesin. Çünkü Hırvat asıllı yazar ve yönetmen öylesine bir hikaye yazmış ki işte tam da ölümle baş etme üzerine hepimizin kendisiyle hesaplaşacağı bir hikaye. Ölüm bir makav kuşu, makav papağanı şeklinde geliyor. İnsanların canını alıyor, kimisi huzurla ölürken kimisi de acı çekiyor. Genç kızın odasına geldiğinde genç kız ondan son bir süre ister. Annesi ise eve gelip bu papağanın ölüm olduğunu gördüğünde onunla mücadele eder. Aslında tüm bu fantastik hikayede bir annenin en sevdiği varlığın ölümüne karşı olan mücadelesi anlatılıyor. Anne işsizdir, iki katlı evlerinin alt katında kızı tedavi görürken o gizlice üst kattaki eşyaları satarak kızının hemşire masraflarını karşılamaktadır. Bu çok hüzünlü hikayede ölüm onlarla çok kısa sürede olsa birlikte yaşar. Anne ölümü yok etmek için her şeyi dener fakat kaçınılmaz son er veya geç gelecektir. Bu dünyaya gelen herkesin er veya geç yaşadığı bir süreci anlatan bir film. Kendi adıma hiç böyle bir film beklemiyordum. Bugüne kadar ölümle ilgili, ölümü kabullenmeyle ve ölümle baş etme yollarıyla ilgili, yasla, kederle ilgili çok film seyrettim. Ama bu kadar farklı anlatılan bir film hiç seyretmemiştim. Burada tabii iki oyuncunun müthiş performansı beni çok etkiledi. Kızı oynayan Lola Petticrew ve anneye oynayan Julia Louis Dreyfus gerçekten seyircinin kalbini paramparça yapan performanslar sergiliyorlar. Ben özellikle finale doğru çok etkilendim ve çok üzüldüm. Bir kuş görüntüsünde gelen ölümde Makav papağanı kullanılmış. Bu papağan insanda o kadar farklı duygular uyandırıyor ki bir tarafıyla son derece kibirli, hatta ukala, belli bir mizaha da sahip ama diğer tarafıyla da milyonlarca insanın canını aldığı için de kalbi için için parçalanmış durumda. Papağanı seslendiren sanatçı Arinze Kene'e ayrı bir yer açmak gerekiyor. Papağanı seslendirirken ölümün o egemen tonunu son derece doğru tutturmuş. Diğer taraftan da ses tonu papağanın adilliğini vurguluyor. Tuesday filmine gittiğinizde oldukça karışık duygular yaşayabilirsiniz. Bu videoyu seyrettiğinizde de belki bu nasıl bir film böyle garip diyebilirsiniz. Ama ikinci yarıdan itibaren inanın etkisinden çıkamayacaksınız. Bu arada papağanın kızla bir gün geçirmesi ve annenin de onu bir şekilde bloke etmesinden dolayı dış dünya kıyamete doğru gitmektedir. Çünkü hiç ölüm olmamaktadır. Bu da ayrı bir kara mizah bölümü olarak hikayede yer alıyor. Böylece küçük bir sürpriz bozan da vermiş oldum filmle ilgili. İşte bu film ölüm temasıyla ilgilenenler için seyredilmesi gereken bir film.
Adam, you need to say goodbye to your daughter.